Merhaba arkadaşlar, ben Neco Baba. Babalar 26 bin liralık bir kasam var krallar. Bugün gene Sweet Bonanza 1000'deyiz babalar. Şöyle ufaktan ufaktan bir 6 bin liralık alım yapıp başlamak istiyorum babalar. İlk elin günahı olmaz diyorum. Ama bizi şaşırtırsan da sevinirim kral. Versen şuradan ilk elden. Alıp gitsek yolumuza baksak babam, olmaz mı oğlum be? Olmaz mı kralım? Seni seviyorum koçum benim, haydi oğlum. Nice bebeğim he. Devam var mı baba? Nerede devamı? Üzüm güzel. Muz muz. Oğlum muz lan. Çikita çikita babam çikita. Haydi oğlum ha. Nice oğlum. Devam. Oğlum devam lan. Kral yaptığın hareket hareket değil amına koyayım. Seni seviyorum. Güzelsin. Devam lan oğlum. Mavileri aldık. Oğlum şurada var ya, üzümleri alaydım peşinde 100x'i atsaydım bize var ya neler olurdu neler kral. Haydi koçum. Haydi koçum. Devam lan. Haydi babam be. Yapma be oğlum. Harbi var ya ayar ediyorsun bazen beni amına koyayım. Harbi ayar ediyorsun. Ne yapalım ne yapalım, gel şuradan yakalım anasını satayım var ya. 3. Beti artır artıra gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Küçük kasayla oynamayı sevmiyorum aslında ya Allah'ım. Ne yapacağım belli ya aslında küçük kasayla. Babalar. Şöyle bir sigara yakayım. Alımımı yapayım baba. Gel bakayım oğlum gel. Beti düşürmeyeceğiz kral. Hedef beti yükselte yükselte. Ama amına koyayım şu 7000 lira vermezsen. Basacağız 8'i. 10 bin liranın altına ineceğiz abi. Yani kral senin şurada 2-3 el içinde vermen lazım. Güzel. Ananı sikeyim. Vermen lazım kral. Hollywood yıldızı. Oğlum üzümleri niye almıyor amına koyayım ya. Lan oğlum lan oğlum. Hareket mi amına koyayım bu? Yapma be oğlum be. Üzümleri de alaydın orada iyiydi kral. Seni seviyorum babam. Güzel abi. Erken attı lan 1000x'i. Harbi erken attı. Devam olur mu? Devam olur mu babam? Atarsın lan. Daha 3 spin var kral. Arkadaşlar şuna dikkat ettim. 1x'in geldiği oyunda, yani oyun bitene kadar, spin bitene kadar bir 1x atma şansı daha yüksek. Krallar bu oynana oynana ortaya çıkan bir kuraldır abi. Yazılı olmayan bir kural yani, öyle söyleyeyim. Üzmezsin babam haydi. Lan oğlum lan oğlum. 28 bin lira güzel kral. Güzel. 45 bin lira bandına çektik abi kasamızı.
Devam olur mu olmaz mı bakacağız. Bakacağız. Hadi gel bakayım gel. 7500'den babalar alımını yaptım. Şimdi beni patır patır oynatman lazım koçum. Haydi kral, kurban olurum sana. Sana kurban olurum. Üzmezsin babanı, sevindirirsin haydi. Haydi babam. Lan. Bir Hasan'a bu kadar yalakalık yapıyordum, bir sana yalakalık yapıyorum. Amına koyayım benim bu halim ne olacak anlamadım ki. Haydi oğlum. Güzel. Güzel ya, oynatman lazım ama baba. Nice oğlum ha. Geliyor geliyor. Oğlum alacak bir şey de yokmuş ki. Anasını satayım, hepsine iki tane üçer tane koymuş. Numunelik koymuş amına koyayım ya. Aha. Abi bir eksik ekran. Ananı sikeyim. Aa, çok iyisin oğlum. Oğlum çok iyisin. Ananı satayım. Geldi baba, geldi geldi. Alır giderim amına koyayım. Vallahi var ya. Şak bu lan. <laughs> Çok iyi. Lan bir eksik ekran dedim. Lan üstten kaydırdın ya. Oğlum benim dilek kapım açık amına koyayım ya. Geçtik anasını sikeyim, şu ekranda dileğimizi kullandık abi. Yok baba yok. Bendeki böyle işim var ya, ta anasını ağlatayım ben ya. Güzel baba, güzel güzel. 102 bin lira güzel. Aslında güzel rakam baba. Alıp gidebilirim. Kasayı çok güzel katladık. Şansımızı zorlasak mı, zorlamasak mı? 7500 lirayla girdik, 64.500'e çıktık baba. Çok güzel. Ne yapalım? Bir tık daha zorlayalım ya. Bir tık daha. Gel. Gel baba gel. Bir oyunu yoklayalım baba. Güzel verdin. Oyun şu anda sonuna kadar açık krallar. Çok güzel bir nick atıyor. Harbi çok güzel bir nick atıyorsun baba. Sen üzme beni. Ben de seni üzmeyeceğim. Haydi oğluma. Haydi oğluma. Nerede bu nicksler? Güzel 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 güzel. Tamam devam. İlla bu el yiyecek abi. Kaçarı yok. Kaçarın yok. El verse var ya, parayı koyacak yer bulamayız anasını satayım. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Devam. Oğlum devam lan. Ekran yok mu ekran? Nice oğlum ha. Oğlum.
Lan oğlum, lan oğlum. Çok kötü verdin bak bu sefer. Çok kötü verdin. Gel bakayım. Gel, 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 gel babala gel. 8.000 liradan krallar. 8.000 liradan. Alımımı yapacağım. Dedim mi? Dedim. Oynayacağız mı? Dedim. Parçalayacağız, parçalayacağız. Zorlayacağız kral. Oyunun gidişatına göre hareket çizeceğiz. Haydi. Şu an karımız güzel. Alıp gitsem hiç sıkıntı yok baba. Güzel. Oğlum oynat lan. Lan oynat oğlum lan. Sen neredesin? Sen neredesin aşkım? Harbi sen neredesin? Oğlum üzüm nerede lan? Lan oğlum üzüm nerede lan? Anasını satayım var ya. Seni kemirmek lazım da. Dur bakayım dur. İpneye bak ipneye. Ekran vermiyor. Anasını satayım. Hay oğlum. Oğlum morlar morlar. Morları niye bırakırsın anlamıyorum ki ben seni. Güzel haydi. Elma. Nice oğlum ha. Geliyor. Çarpan lazım. Kral. Güzel bir çarpan lazım. Uzatmamız var. Çarpan nerede? Oğlum yapma lan. Yapma babam ya. Güzel. Karpuz da gelir. Karpuz da gelir. Elma nerede? Nice oğlum. Devam var mı? Oha! Çok iyi. Çok iyisin baba. Baba çok iyisin. Nice oğlum ha. 9000 lira baba. Güzel güzel. Devam. Daha 6 spin var kral. Oynatman lazım. Bir tur daha oynatman lazım. Şurayı alaydın. Nerede abi ekran? Ekran ver. Güzelsin. Devam. Oba geliyorum. Lan oğlum, erik lan erik lan. Kral bir 15.000 bandına çekseydik kasayı çok güzel olacak. Oğlum 15.000 bandı. At lan bir çarpan. Adam akıllı bir çarpan at lan. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam babalar. 14.000 yaptık kasayı. Tamam bizden daha iyisi Şam'da kaysa abi. Abi bak. Şu saymaya bayılıyorum. Şu paracıklar takır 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 düşüyor ya. Tamam benden alıyor. 13.500 olmuş lan. 14.000 nereden çıktı amına koyayım. Şimdi sana şöyle bir hareket yapmak istiyorum. 97.000 lira.
Gel lan. Gel lan. Beti düşüreyim mi dedim de. Bugün sanki krallar 100 bin liranın üstüne çıkamayacakmış gibi hissediyorum şu anda var ya. Öyle bir karamsarlık sardı içimi. Ama üzmezsin babana. Babanı üzmezsen ben de seni üzmem oğlum. Dibine kadar zorlarız anasını satayım bu oyunu. Devam. Oğlum üzüm lan. Lan oğlum, lan oğlum. Kral. Vereceğim bir 10 bin lira. Bak vereceğim bir 10 bin lira. Ya bir çarpan lazım lan lan. Oğlum uzatmamız var. Güzel ama çarpan lazımdı kral. 6600 liraya çektik. Güzel. Tamam. Seni seviyorum. Muz. Erik, erik, erik. Çarpan. Şimdi daya lan çarpanı şu ortaya. Ağzına sıçayım senin ya. Senin ağzına sıçayım. Ekran. Güzelsin. Karpuz gelir mi lan oğlum? Karpuz gelmesi lazımdı. Sen neredesin baba? Piç ya. Ne batırıyor ne çıkartıyor. Şu anda tam bizi ortada götürüyor abi. Bize şu anda sağlam bir 1000x atarsa biz voleye çakar çıkarım abi. Hiç beklemem. Oğlum haydi lan. Haydi oğlum. Hadi voleye çakar çıkarım. 12.500 kral. 12.500. Sağlam 1000x bekliyorum. Sadece sağlam güzel bir 1000x bekliyorum. Tam ortaya lap diye yerleştireceğim anasını satayım. Haydi. Erik. Güzel. Karpuz da gelmesi lazım be oğlum. Karpuz da be. 2500 tamam. Erikler geldi. Mavi mavi mavi. Çok güzelsin. Karpuz da geldi. Çarpan lazım. Okkalı bir çarpan lazım oğlum ortaya. At lan artık. At lan oğlum. 25 değil babam. 25 değil ya. Okkalı diyorum. Sen atıyorsun 25 x'i bana veriyorsun gönderiyorsun lan. Kral. Kurban olurum. Yap şu güzelliğini. Yap lan artık. Morları al peşinden 1000x'i indir aşağıya ya. Devam. Aha. Verdiği paraya bir bak. Allah'ım yarabbim. Ciklet parasını verdi gönderdi bize. Erik de geldi. Karpuz nerede? Karpuz nerede baba? Nerede kral bu karpuz?
Sen oynatmazsan biz oynamazsak ne bok yiyeceğiz? Oğlum çok güzel. Oğlum çok güzel, çok güzel. Tamam baba, tamam. Çok güzel. 3600 lira da buradan. Bir tur daha. Bir tur daha. Nice oğlum ha. Güzel bir çarpan istiyorum. Kral. Kral güzel bir çarpan istiyorum. Yaparsın. Yaparsın amına koyayım, yap lan. Yat oğlum. At lan. Bin. Bin amına koyayım. Bin lan. Lan oğlum. Al oğlum lan, ağzına sikeyim ya. Bin istiyorum oğlum ya. At at at. Yolunu sikeyim. At artık şu 1000x'i. Harbi 100 bin üstüne çıkamadık ya lan. Kral 100 bin üstüne çıkar giderim. <laughs> Vallahi 100 bin üstüne çıkar giderim. Gel bakayım, 84 bin liraya düştük gene. 15 bin lira bir alım yaptık babalar. Şu 100 bin üstüne çıkart gideyim anasını satayım. Tamam abi. Karımı bilirim. Küçük kasayla oynadık. Alır giderim baba. Arkama bile bakmam. Yarın da 100 bin lirayla oynarım anasını satayım. Ona göre biraz büyük kazanırız. Kurtarmaya çalışırız baba. Haydi. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Atarsın. Atarsın. At lan. Adamına 50 değil oğlum lan. 50 değil lan. Atacaksın 1000x'i atacaksın, gideceğiz ya. Ver bir ekran. Ananı sikeyim. Güzel, devam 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 devam. Nice oğlum. Morları alaydın amına koyayım ya. Çok güzel baba. 100'ün üstüne çıktık. 100'ün üstüne çıktık. Babalar benden bu kadar. Alacağımı aldım, satacağımı sattım. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz krallar. Görüşmek üzere. İnşallah yarın da kazanırız vallahi. Yarın bu kasayla oynarız inşallah. Görüşürüz babalar.